Değerli arkadaşlar, yeni bir video ile yine karşınızdayım. Altın karma deneme setini sizler için tanıtmaya çalışacağım. 10 farklı yayının 10 denemesinden oluşuyor. Tamamı video çözümlü. Türkiye geneli sıralamanızı öğrenebiliyorsunuz. Bu önemli. Denemeyi çözdükten sonra optiğini işaretliyorsunuz. Uygulamasına girip oradan Türkiye geneli sıralamanızı öğrenebiliyorsunuz. Değerli arkadaşlar, yayınlar Birey, Özdebir, Okyanus, Test Okul, Fen Bilimleri, FDD, Açı, MUBA, Kavram ve 3D yayınlarından oluşuyor. Kısaca inceleyip notlar aldım. Hızlı hızlı geçeceğim. Şöyle. Birinci denememiz Birey Yayınları. Birey Yayınları hakkında ne not almışız inceliyorum arkadaşlar. Sınav ayarında ve üstünde değerli arkadaşlar. Hem sözelini hem sayısalını inceledim. Gayet güzel. Sınav ayarında, sınavın üstünde bir deneme. Altın karma yayınlarını bu yıl kesinlikle çözmenizi tavsiye ediyorum. Geçmiş yıllara oranla bu yıl daha kaliteli. Onu da belirteyim. İkinci yayınımız Fen Bilimleri Yayınları. Fen Bilimleri Yayınları hakkında ne not almışız inceliyorum. Sözel sınav ayarı altında, sayısal sınav ayarında. Değerli arkadaşlar, gördüğünüz üzere Türkçe soruları baya kısa. Geçen yıl sınava girenler ve 2020 sınavını inceleyen arkadaşlar göreceklerdir ki Türkçe ve sözel sorular baya uzun, zaman alıcı. Matematiği sınav ayarında değerli arkadaşlar. Üçüncü yayınımız Özdebir Yayınları. Değerli arkadaşlar, Özdebir için sınav ayarında notunu almışım. Özdebir Yayınları da gayet kaliteli deneme hazırlamış. Şunu da belirteyim, Özdebir Yayınları geçmiş yıllara oranla bu yıl biraz daha kötü deneme hazırlamıştı. Kurumsal denemelerinde bir iki hata çıkmıştı. Onu da belirteyim.
FDD. Değerli arkadaşlar, FDD için ne not almışız? Hemen inceliyorum. Sınav ayarı ama sınavın altında, yani sınavdan daha kolay demişiz. Gördüğünüz üzere fen bilimleri gibi kısa Türkçe soruları, her ne kadar kaliteli sorular olsa da ÖSYM zaman almak için, öğrenciden zaman çalmak için uzun sorular soruyor değerli arkadaşlar. Özellikle Türkçe'de. Matematiği güzeldi arkadaşlar. Feni yine kısaydı. Şöyle. ÖSYM artık bu tarz soru çok az soruyor. Şöyle mesela. Değerli arkadaşlar, 3D yayınları. 3D hakkında ne demişiz? Hemen bakın. Tam sınav ayarında demişim. Sosyali Türkçesinden daha kaliteliydi değerli arkadaşlar. Matematiği de güzel. Feni de hakeza kaliteli ve sınav ayarında. Diğer yayınımız değerli arkadaşlar Test Okul. Test Okul hakkında sözel sınav altı sayısal sınav ayarında demişiz. Sözeli de aslında kaliteliydi ama bazı sorular kolaydı. Sosyali kolaydı daha doğrusu. Bunu belirteyim. Matematiği tam sınav ayarında değerli arkadaşlar. Test Okul yayınları. Eksen grubuna ait kafa dengi ile kardeş bir yayın. Geçtik Okyanus yayınlarına değerli arkadaşlar. Okyanus yayınları sınav ayarı ve üstünde değerli arkadaşlar. Gayet kaliteli deneme çıkarmış.
Sayısalda hakeza öyle kaliteli. Kavram Yayınları değerli arkadaşlar. Kavram Yayınları hakkında sınav ayarında demişiz. Türkçesi biraz kolay gibi görünse de değildi değerli arkadaşlar. Açı Yayınları değerli arkadaşlar. Sözel sınav ayarı ve altı, sayısal sınav ayarı ve üstü. Sözelde Türkçe soruların ilk 15-20 sorusu öyleydi. Sözelde sosyal bölümü gayet kaliteliydi. Matematiği çok kaliteli, güzeldi. Değişik sorular var. Çözünce göreceksiniz zaten. Son denememiz MUBA Yayınları. Murat Yayınları'yla kardeş bir yayın değerli arkadaşlar. Türkçesi sınav ayarı ve altında, sosyali sınav ayarında, matematiği sınav ayarı ve üstündeydi. Özellikle matematiğinde değişik sorular vardı. Güncel sorular vardı. Yeni nesil sorular mevcuttu. Şu şekilde çok kaliteli bir deneme.
Değerli öğrenciler, değerli arkadaşlar, videonun sonuna geldim. Altın karma seç ve çöz uygulaması mobil optikle sıralamanızı öğreniyorsunuz, belirtmiştim. Takip etmeyi unutmayın lütfen. Başarılar diliyorum.